Değerli takipçilerimiz, bu haftaki konuğumuz Sayın Doktor Sabahattin ÖZKAYA, Ali Ünyazıcı Sağlık Atölyesi'nin her hafta sağlıkla ilgili siz değerli takipçilerimize bilgileri vermek amacıyla konusunda uzman değerli kişileri davet ediyoruz. Kendisi bizi kırmadı. Doktor Sabahattin ÖZKAYA hoş geldiniz diyoruz. Merhaba, hoş geldiniz Sabahattin Bey.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
İyiyiz çok şükür. Ee, Sağlık Mensupları Kooperatifi'nin İcra Kurulu üyesisiniz aynı zamanda.
Başkanıyım, evet.
Başkanı, başkanısınız pardon.
Evet. Bir, bir kooperatif. Sağlık Mensupları Kooperatifi İcra Kurulu Başkanıyım. Ee, bir bundan iki bin yirmi senesinde Sağlık Mensupları Kooperatifi'ni kurduk. Amacımız e, sağlık mensupları olarak bir araya gelerek e, piyasada e, var olan e, ve doğal olduğuna inandığımız e, ki bunları da zaten analizleriyle test ederek, e, analizlerini yaptırarak e, gerek kooperatif üyelerimize, ortaklarımıza, gerekse e, onlar vasıtasıyla e, vatandaşlarımıza e, ulaştırabilmek, tedarik edebilmek e, amacıyla böyle bir kooperatif kurduk. Bunun benzeri kooperatifler de var elbette. E, bunu sağlık mensupları bazında hani değerlendirerek böyle bir Türkiye'de bir ilki yapmaya çalıştık aslında.
Kurdunuz.
Böyle bir tablo var.
Sizi birazcık daha tanıyabilir miyiz? Siz e, doktor olarak e, nerede görev yapıyorsunuz? E, neler yapıyorsunuz?
Ben bir devlet hastanesinde, evet ben bir devlet hastanesinde doktorum. Ee, hani benim bu özellikle doğal ve bitkisel e, gıda e, takviyeleriyle e, bir şeyim oldu, bir e, ilişkim bundan iki bin on altı senesinde, iki bin on altı iki bin on yedi senesinde e, bir böyle bir ilişkim oldu. O da şöyle, çocuklarım hasta.
Onu ben e, isterseniz şey yapayım. Bir, ilk önce ürünümüzü e, anlatayım. Yani tanıtayım sizi.
Olur. Olur.
E, Sebat, Sabahattin hocamız Kendisi ile tanışmamız, bizim kendi kooperatifimiz var, Tıbbi Analitik Bilgi Kooperatifi. E, Sağlık Mensupları Kooperatifi ile tanışıyoruz. E, Onun üzerine e, beraber ortak projeler yapmak üzere bir e, konuşma ve tanışıklığımız oldu. Daha sonra e, bizim aktarlık bölümümüzü e, Sabahattin e, hocamızla e, anlatınca kendisi dedi ki ben de çok özel bir ürün çalışıyorum ve Türkiye'de de bunu ilk ben çıkarttım. E, bunun üzerine de ciddi çalışmalar araştırarak yapmış hocamız. E, Kuarsetin diye bir etken maddeden oluşan e, bir gıda takviyesi. E, kendisi anlatsın. E, gerçekten e, bir nevi mucizevi denebilecek kadar e, çok şeyde kullanılan bir ürün. Kendisinden dinleyelim çünkü çok gerçekten Türkiye'de özel bir ürün e, ve Türkiye'de de ilk kuarsetini e, çıkartan hocamızla dinleyelim yerli ürün olarak.
Yerli ürün olarak, evet, yerli ürün. Doğru. Dediğim gibi biraz önce işte iki bin on yedi senesinde e, bu çocuklarımın daha öncesinde çocuklarımın otoimmün hastalıkları sebebiyle e, böyle bir arayış içerisindeyim. E, işte artık hani e, zaten otoimmün hastalıklarına, yani hekim olarak da otoimmün hastalıkların böyle kalıcı, net bir tedavisi olmadığını bildiğim için o zaman bir e, yurt dışındaki bir hekim arkadaşımın e, vasıtasıyla tanıştım ben kuersetinle. <clears throat> O zaman e, işte yurt dışından getirttik. Çocuklarıma kullandım. Bir müddet sonra çocuklarımda öyle güzel gelişmeler oldu ki hayat kaliteleri düzeldi, işte sıkıntıları vardı, e, astım e, atakları geçiriyorlardı, astım atakları düzeldi, e, alerjileri vardı, alerjileri düzeldi böyle. E, orada bir sinyal gördüm. Bu ne ki dedik. Yani ilk defa ben de o zaman ilk defa karşılaştım. Bu ne acaba dedik. E, ve bunu araştırmaya başladım. İşte üniversitede profesör arkadaşlarımız var farmakolojide. Onlarla bir irtibata geçtim. Dedim ki bu, bu nedir dedim. E, bir müddet sonra onlar da önce bir şöyle bir baktılar. Ya kardeşim boş ver filan. E, dedim ya kardeşim boş ver de tamam boş ver hekim olarak ama tabloda öyle değil. Yani sonuçta bir, bir şey kullanıyorsunuz e, ve faydasını görüyorsunuz.
Ve fayda görüyorsun.
Bir yan etkisini de görmüyorsunuz. Peki bakalım dediler. Sonra dönüş çok enteresan oldu. Bir hafta on gün zaman verdiler. Bir hafta on gün zaman verdik. Onlar da ya dediler on beş binden fazla yayın varmış bitkisel e, drogla alakalı. Bu dedi ya aslında böyle enteresan. Yani doğanın bir mucizesi.
E, bu e, doğada e, neredeyse bütün bitkilerde var. En çok renkli, evet.
Onu soracağım. Yani kuersetin tam olarak nedir?
Evet.
Neden elde edilir?
Evet.
Mesela.
E, şöyle, aslında bin dokuz yüz otuz yılında bir Macar bilim adamı bunu e, almış bir meşe ağacının e, reçinesinden. Evet, evet, meşe ağacı, evet, meşe ağacı, evet.
Sizin galiba ürününüzdeki meşe, meşe ağacı oradan esinleniyor değil mi?
Oradan esinlendik, doğru.
Güzel.
Meşe ağacının reçinesinden elde etmiş. Bir biyoflavonoid aslında. Yani bitkiyi e, fiziksel ve kimyasal dış etkenlerden koruyan e, ve bitkiye rengini de veren bir e, bitki şey, bir, bir bileşik.
Hı hı.
Bitkinin kendi özünde, kendi içinde var.
Her bitkide var.
Bu evet, her bitkide var. En çok renk, yani yoğunluk açısından baktığımızda renkli gördüğümüz her türlü bitkide var. Zaten bugünkü trend de zaten bu yönde. Yani e, bütün hekimler de renkli gördüğünüz bütün gıdaların e, insan sağlığına faydalarından bahseder. Biz işte e, o zaman da mesela şöyle de enteresan bir özelliği var. Ben hep böyle en çok en vurucu olan şey oydu. Mesela balın e, insan sağlığı üzerindeki şeyini biliriz değil mi?
Evet.
Faydalarını. O bala kendine has e, o sarımtırak rengi veren de kuersetinmiş.
Kuersetin.
Evet.
Çok güzel.
Enteresan böyle bir e, değişik şey var. Beni daha da daha çok heyecanlandıran da şey şu oldu aslında. Ee, biz kimyasal işte yapısı nedir, ne değildir. Yani peki bu niye başka bitkiler hani başka bir sürü tabiatta zerdeçaldı vesaire bir sürü böyle e, bitkiler var işte ginseng'ti, tıbbi botaniklerden bahsediyorum.
Bitkiler var.
Bunlar da var. Sonra biz araştırınca aslında biyoflavonoidlerin içerisinde e, bir kök madde aslında. Yani e, işte kuersetin molekülüne bir şey ekliyorsunuz, bir şey oluyor.
Hı hı.
Başka bir şey ekliyorsunuz, başka bir biyoflavonoid oluyor.
Her şeyin başı o olmuş oluyor.
Evet, ana iskeleti kuersetin. Yani değişik uzun bir şey açılımı var.
Hı hı.
Bu beni heyecanlandırdı. E dedim ki ya o var, bunu ekle, bu olsun, bunu ekle, bu. E peki şu, yani kendisinin özüymüş bu artık. Yani bunu bunu üretsek ne olur?
Çok güzel.
Öyle çıktık yola aslında. Yani öyle e, hocalar da dedim ki o zaman dedim ben hani e, hekimim sonuçta. Hekim olarak hani böyle bir şey, yani çocuklarıma faydası olan bir şeyi, evet aynen öyle.
Esasında ilk kendi ailenizde deneyerek bir nevi faydasını öngörüyorsunuz.
Aynen, aynen faydasını gördüm. Yani kendi çocuklarıma iyi gelen şeyi neden piyasada yok? Türkiye'de hani ben yurt dışından buldum getirdim. Öyle bir dedim ki bu klinik çalışmalarda bir araştırırsanız, yani klinik çalışmalarda nasıl oluyor? Nasıl yani bir, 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 bir üretim prosedürü nedir, ne, ne değildir?
Üretim prosedürü nasıl? Hı hı.
Ona göre biz şey yapalım, hani ona göre de Türkiye'de bunu üretelim. İşte o dönemde e, sağ olsunlar bize hani yöntemini, şusunu, busunu anlattılar. Ne, nedir, ne değildir. E, bunun en önemli e, ayaklarından birisi, şimdi e, kuersetin bazik bir madde.
Şimdi asitle bir araya geldiğinde şey oluyor, tuzlaşıyor.
Tuz. Hı hı.
Dolayısıyla ya da başka işte başka maddelerle bir araya geldiğinde işte emilimini arttırdığına yönelik e, bir takım ifadeler olsa da e, saf olarak kullanmak en birlenmek, yani birlikte e, birlikte kullanmak, aynı anda aynı kapsülün içerisinde kullanmaktansa farklı farklı kapsüllerde, yani her durumu farklı, her ürünü farklı almak lazım.
Yani bir birlikte kullanmaktansa farklı.
Zaten yani şöyle baktığınız zaman
Mesela bunun etkisini, etkisini arttırılan denilen ürünler neler?
mesela C vitamini.
C vitamini. Mesela ama onu diyorsunuz farklı bir şey kapsülde al.
E farklı bir, evet zaten kapsülde almak.
Yani bunun içinde C vitamini olursa bozuyor.
Tabii. E bu yani e, stabilitesini tuza da tabii asit yani sonuçta e, askorbik asittir C vitamini.
Çünkü tuza dönüştürüyor. Hı hı. Evet.
E, kuersetin de bazdır. E, baz ve e, asidi bir araya getirir.
Bazıdır, evet.
Herkes bilir, tuz olur yani.
Tuz olur. Evet.
Etkisini, stabilitesini kaybediyor.
Kaybediyor.
E peki ne yapalım? Bir de başka bir şey, biz tamamen bitkisel istedik. Yani bitkisel olsun yani.
Hı hı.
Tamamen böyle kimyasal olmasın. Araştırdık. E, bir de mide asidini aşması lazım.
Çünkü mide asidinde yüzde sekseni doksanı gidebilir.
Midede de asit var. Evet. Evet. E, emilimini arttırmak için vücutta en potent, en e, verimli şekilde sokabilmek için onu da az şey yapmak lazım, aşmak lazım.
Asitle beraber. Hı hı.
Bitkisel enterik yani kapsül, mide bariyerini aşan bir kapsül bu.
Bağırsakta çözünüyor dolayısıyla.
Bağırsakta çözünüyor. Evet.
Yani bütün hepsini bizim vücudumuz almış oluyor.
Evet, aynen öyle.
Çok
E, peki diğer e, şeyde yani küçük triklerden bahsediyorum. İşte günlük e, kullanım e, miktar dozu e, bizim yasal Türkiye e, Türkiye'deki prosedürde günlük yasal dozu beş yüz miligram.
dozu. Hı hı. Prosedürünü. Hı hı.
E, iki yüz elli iki yüz elli yapalım dedik. Çünkü her ne kadar on bir yaşın altındaki çocuklarda kullanımı hani önermiyorsak da e, şeyde ama e, sonuçta bir bitkisel ihtiyaç, yani ihtiyaç da olabilir.
İhtiyaç da olabilir. Hı hı.
E, biz en azından iki yüz elli miligramlık kapsüller şeklinde yapalım dedik.
Esasında çocuk dozu olmuş oluyor.
E, çocuk yani bir yerde bir yerde evet alınca büyük dozu oluyor.
iki yüz elli gram günde iki tane alınca büyük dozuna dönmüş oluyor.
Evet, beş yüz, beş yüz miligram ya da bir grama kadar, yani sabah iki akşam iki ile kullanımı da mümkün zaten.
Evet, evet. Çıkabiliyoruz.
Çıkabiliyorsunuz. bir, bir grama kadar da çıkabiliyorsunuz.
Şimdi bunu çıkabilecek